Hazreti Ömer'in adını duyduğu zaman isyan edenlere sesleniyorum. Öz eleştiri yapacağız dedim ya. Bak bizim böyle bir derdimiz yok. Benim büyük kayınbiraderimin adı Hüseyin'dir. Onun bir ufağının adı Hasan'dır. Daha ufağının adı Ali'dir. Benim torunumun bir tanesinin adı Ali Tahir'dir. Bizim böyle bir derdimiz yok. Ama ben şimdi Şia'nın bir kısım mensuplarına sesleniyorum. Siz niçin Ömer adını duyduğunuz zaman rahatsız oluyorsunuz? Ömer bizim değil mi? Ali bizim değil mi? Hasan, Hüseyin bunlar bizim değil mi? Hepsi bizim. Hepsi bizim. Onun için biz mezhepçilik yapamayız. Biz Şiacılık yapamayız. Biz Sünnicilik yapamayız.